Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ramazan her yönüyle bir berekettir, rahmettir. İftarından imsana, teravihten mukabelesine varıncaya kadar müminler için bir rahmet iklimidir, Rabbine dua iklimidir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Müslümanları sahura kalkma noktasında şu hadisiyle teşvik etmişlerdir. Gale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Tesahharu fe inne fis sahuri bereketen. Sahura kalkın, zira sahurda bereket vardır. Sahurdaki bereket şudur. Gecenin o feyizli, bereketli anında Rabbine duada ve niyazda bulunur mümin kalktığı zaman. Sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini gerçekleştirmek üzere o emri yerine getirir. Ertesi günkü tutacağı orucuna güç, kuvvet kazanır. Sahurdaki bereket budur. Rabbim Ramazan'ın bereketinden, güzelliklerinden faydalanmayı bizlere nasip eylesin inşallah.